Hangi durumlarda abdest yerine teyemmüm yapılır? Teyemmüm, su bulunmadığında ya da var olan suyu kullanma imkanı olmadığında, abdestsizlik, cünüplük gibi hükmî kirliliği gidermek amacıyla temiz toprak veya toprak cinsinden bir şeye sürülen ellerle yüz ve iki kolun meshedilmesi şeklinde yapılan hükmî temizlik demektir. Teyemmüm şu hallerde yapılır: Abdest veya gusle yetecek miktarda su bulunamaması, su bulunduğu halde suya ulaşma imkanının olmaması, su bulunduğu halde havanın çok soğuk oluşu, banyo yapacak yerin bulunmayışı gibi engellerle suyu kullanma imkanının bulunmaması, sağlık açısından suyun kullanılmasının sakıncalı olması, yıkandığı veya abdest azalarını yıkadığı takdirde hastalanması, hastalığının artması veya iyileşme süresinin uzaması, vücudun veya abdest organlarının yarısından fazlasının yara, yanık gibi sebeplerle yıkanamaması.